Selam. Of, daha bilgisayarın falan sesini kıstım. Telefonun sesini kısmayı unutmuşum. Tamamdır. Bugün ya o kadar yoğunum ki işlerimi toparlamaya çalışıyorum. Bir yandan hayata yetişmeye çalışıyorum. Sanki böyle ahtapot da değilim yani iki tane elim olduğu için. O yüzden sadece podcast tarzında bir şey çekebileceğim, video çekebileceğim ve konuşmak istediğim aslında çok uzun konular var ki bunlardan bir tanesi benim için de en öncelikli olanlarından birisi. Tabii ki anksiyete. Şak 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 şak. <laughs> Anksiyeteyle benim tanışmam çok uzun yıllara dayanıyor. E, lise döneminde değil de üniversite bittikten sonra herhalde hayata atılmakla ve gerçek hayatla yüzleşmekle birlikte müthiş bir anksiyete, kaygı bozukluğu, endişe bozukluğu ve panik bozukluk baş gösterdi. Ama e, şeyi karıştırmayalım. Panik bozukluk farklı bir şey, panik atak farklı bir şey. İnsanlar bu ikisinin arasındaki farkı bile bilmiyorlar. Zamanında bununla ilgili bir bilişsel davranışçıl terapi görmüştüm. sekiz seans, sekiz seans, yalan olmasın sekiz ya da on seans. Her birinde ödevler eşliğinde ilerliyorduk ve hepsine de e, yani noktasına kadar her şeyine uyarak devam ettim. Tabii ki yüzde yüz geçici olan bir rahatsızlık değil. İlaç kullanmayı da tercih etmedim o dönemler. Tabii ki zorunda kalsaydım, doktor tarafından önerilseydi, yönlendirilseydim psikiyatra belki de kabul edebilirdim, bilmiyorum. Ya da şimdiki aklımla kabul ederdim. O zaman etmeyebilirdim. Çok karşıydım çünkü. Ama yüzde yüz tedavisi olmamakla birlikte en azından bilinçli bir şekilde otokontrol sağlayabiliyoruz en azından. Bence bu da güzel bir şey. Bende bir de şöyle bir şey nüksetmişti. Depersonalizasyon ve derealizasyon. Bulunduğunuz ortamda, bulunmak istemediğiniz ortamda beyninizin kendi kendine reset atması. Kendi sesinizin size yabancı gelmesi. Hani konuşuyorum ama bu kimin sesi falan. Bunu hala ara ara yaşıyorum. Bazen anksiyetemi kontrol altına alabiliyorum. Bazen hiç al- alamıyorum. Yani o içimdeki huzursuzluk ve huzursuzluğun yarattığı günün sonunda yaşadığım yorgunluk hissiyatı inanılmaz. Sanki böyle e, içimde başka biri var ve sürekli beni tehdit ediyor gibi. Yani en böyle anlatabileceğim şekli herhalde bu anksiyeteyi. İnsanların ne şekilde anksiyete yaşadığını çok merak ediyorum mesela. E, ben hep böyle ödevlerimde şu şekilde ilerlemiştik. İşte bir kitabın belli bir sayfasına kadar okumak, tek başına bir cad-, kalabalık bir caddede yürümek, tek başına gece yarısı e, uzun şehirler arası yolculuğa çıkmak şeklinde bu şekilde ödevlerim vardı. Hatta bir tanesi de neydi biliyor musunuz? Marmaray'da e, bayılma numarası yaptı ama bunu kabul etmedim tabii ki. Çünkü Marmaray'da bayılma, zaten kendim panik halindeyim. Bir de insanları mı paniğe, endişeye sürükleyeceğim? Yani öyle saçmalık olur mu?
Kabul etmemiştim ve e, onda şey diye çevirmiştik mesela, bir duraktan bir durağa kadar sanki ölecekmişsin. O an senin son anınmışçasına bildiğin bütün duaları, bilmem artık neye inanıyorsan onu e, sonmuş gibi yaşamanı görmeni istiyorum ki gör, sadece sana değil etrafındaki insanlara da bir şey olacaksa e, bir şey olur, sadece sen yaşamayacaksın. Tabii ki oradaki amaç da sen işte bayılma numarası yaparsan insanların sana nasıl yardım edeceğini görmen. Ama yani alt başlıklarını incelersek <laughs> şu zamanda insanlar birbirine yolun ortasında bıçak çekiyor da insanlar kafasını çevirip izliyorlar sadece, başka hiçbir şey yapmıyorlar. A, bu konuda da bak nasıl takır takır konuşuyorum. İnsan işte <laughs> bildiği ve e, o gerçekten derinden hissettiği konularda tak tak gidiyor işte böyle. Ama şimdi mesela bazı geceler beni uyutmuyor artık. Zaten uyku problemim kendimi bildim bileli var. Bu annemde babamda da var yani, uykuda genetiklik var mı bilmiyorum tabii ki ama <laughs> bir de mesela zamanında da Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıklarına gitmiştim bu uyku problemim için. E, ciddi anlamda hiç uyumazsam uyumam. Ama uykuya dalarsam da iki saat sonra tekrar uyanırım ve bir daha uykuya dalamam. E, bu konuda çok sıkıntı yaşıyordum ta ki bunu kabullenene kadar. Yani artık buyum. Yani bunu kabul ettim ve da, bir nebze de olsa rahatlattı beni bu. Zamanında ben bununla ilgili Bakırköy'e gittiğimde bana şey demişti. İşte içeriye girdim, adın ne, soyadın ne, şikayetin ne, e, çalışıyor musun, ne yapıyorsun? Bunlar çok rutin, klasik sorular yani bir iş görüşmesinde de yaşayabileceğin sorular. Biriyle tanışırken bile birbirinize sorabileceğiniz sorular yani o kadar basic. Sonrasında bana <laughs> dönüp son sorusu şu: intihar etmeyi düşünüyor musun? Ya bunun cevabına göre sana ilaç yazıp yazmayacağına karar veriyor. Evetse e, daha ağır ilaçlar yazıyor, daha ağır dozda veriyor galiba. Hayırsa da daha düşük dozda veriyor. Yani her yolun sonu ilaç. Ama bana verdiği ilacı sadece bir gün, bir öğün ve sadece yarım şekilde aldım ve ben dedim ki ben bir daha asla bu ilacı almam. Çünkü hani çok fazla sersemletti beni. Belki de benim bünyeme ağır geldi, bilmiyorum. Böyle hayatta e, bende mesela müthiş bir ölüm fobisi vardı. Ölmekten çok korkuyordum. Gece uyurken e, kendi cenazemi düzenliyordum mesela sürekli. Yatıyordum işte ben ölürsem. Sonra mesela bu şeye evrildi. İlk başlarda kendi ölümümü düşünüyordum, üzülüyordum falan. Sonrasında bu sefer aileme, sevdiklerime, yakınlarımın başına bir şey gelirse nasıl ilerlerime döndü mesela. Bak ki bu daha korkunçtu benim için yani. Burada da mesela ya bilmiyorum, e, kabullenme aşamasında galiba bir sıkıntı oluşuyor. Ya o tedirginlik hep içimde var. Ama bu nasıl geçer tabii ki bilmiyorum. Başka konularda çözmüş olsam dahi bunu ölüm konusunda çözemiyorum. Çünkü artık orası ya, ulaşabileceğin son nokta zaten. Ya da mesela çok hani basit örneklerden gideyim, bu biraz ağır bir başlangıç oldu ama Kaldırımlarda yürüyemem. Çünkü her zaman kafama bir şeyler düşeceğini düşünüyorum. Dükkan tabelaları ya da binaların işte saksılar düşecek falan. Her bina bahçeli olmadığı için ve binalar iç içe olan e, bir metropolde yaşadığımız için e, doğal olarak. Ya da mesela işte e, atıyorum Marmaray'a binerken kapısı açıldığında oraya işte ya telefonun düşecek ya sen düşeceksin ya birisi sana saldıracak ya da işte yaşanmamış örnekler değil bunlar bu arada. Yani gerçekten yaşandığı için belki de başıma gelir endişesi yaşıyorum. Yani keşke gerçekten günümüzde çok fazla ilerlese de şu anksiyetenin, panik bozukluğun, kaygı bozukluğunun tedavisi gerçekten bulunsa. Çünkü insanın içinde yarattığı korku ya müthiş ötesi bir şey. Yok yani çözümü yok bunun yani. Ya da mesela işte ya çok değişik takıntılarım var mesela. Artık bu tabii anksiyeteden çıkıyoruz burada, biraz obsesif kompulsif boyutuna geçiyoruz ama gerçi kompulsif boyutuna çok geçtiğimi <laughs> düşünmüyorum ama obsesiflik boyutunda olabilirim. Mesela son noktamda bulunmak istemediğim ortamda artık yemin ediyorum size bir an dedim ki herhalde ben kekeliyorum. Ee, insanlar da bunu fark ettiler ve herkes bana gülecek. Yani gereksiz yere bir rezil olma durumu. Cümlelerini kurarken en az beş bin kere düşünmek ve bu cümleleri baştan sona hazırlayarak kurmak. Yani böyle her katılacağın toplantıya gideceğin bir ortama, bir sosyal çevreye dahil olduğunda falan sanki her şey planlı programlı olmalıymış gibi. Yoksa diğer türlüsü çok böyle tedirgin edecekmiş gibi. Yani bu insanın kendine yaptığı kötü bir davranış örneği aslında ama e, işte hayata karşı bir savaş veriyorsun, bir mücadele ediyorsun. Geçen gün TikTok'ta bir video gördüm mesela, o kadar çok hoşuma gitti ki anksiyetesi olan insanlar hiçbir şeyi hatırlayamazlar çünkü anda kalamazlar. Yani bu o kadar doğru ki enine boyuna, önünü arkasını sağını solunu düşünmekten hiçbir şeyi hatırlamıyorum. Bazı filmleri bir buçuk saat izledikten sonra diyorum ki ya ben bu filmi izlemiştim. Gerçekten artık her şeyin en olumsuzunu, böyle en kötü senaryoyu düşünmek insanın moralini de düşürüyor ya. İnanılmaz bir demoralizasyondasın. Ha bunun yanında da çok enteresan bir şekilde aşırı mutlu ve neşeliyim artık. O neden bilmiyorum. Ya da o e, kendimi bir törpüleme ya da kontrol altına alma çabam mı acaba onu bilmiyorum. Ama mesela derseniz ki çok içten mi kahkaha atıyorsun? Bence hayır. Ya böyle gülüyorum falan ama orada o anı kurtarıyorum. Yoksa bakmayın karşımdaki çoğu insan bana bir şey anlattığında yüzde sekseni zaten bende yok. Yüzde sekseni dinlemiyorum bile. O esnada kafam başka şeyler düşünüyor. Başka şeylerin planını, sorgu sualini yapıyorum aslında. Ya çok zor ve ağır bir durum bence bu.
Ah, ah. Moralim çok bozuk değil ama işte o korku, kızgınlık, üzüntü. Ya hep böyle bir insanın içinde bir huzursuzluk var işte. Ne diyeyim ki yani. Artık hepimizin gerçekten doğal bir parçası gibi. Yani anksiyete hayatımızda bir organ gibi, farkında mısınız? Resmen bir organımız yani. Ama işte öyle. Ne kadar alabilirsek o kadar alıyoruz otokontrol altına. Dur ben bir gün de başka o obsesif kompulsifleri anlatayım. Takıntılarım, çok müthiş takıntılarım var benim ya. Böyle hani batıl inançla e, ciddi takıntılar arasında gidip geliyorum şu anda. <laughs> Batıl inancım aslında yok. Hiç yok hem de. Yok işte kara kedi gördün saçını tut, ayna düştü yedi sene uğursuzluk falan. Biliyorum, çok biliyorum. Çünkü çevremde çok fazla batıl inancı olan insanlar var ama hani hiç öyle şeylere inanmam ama öyle saçma takıntılarım var ki bazen kendime biliyorum ki ya bu ne saçma ya. Öyle işte. Acaba sizin anksiyete <laughs> şey hikayeleriniz neler, çok merak ediyorum. Lütfen paylaşın. Gerçekten sonrasında çok eğlenceli şeyler de çıkabiliyor. Yaşarken korkunç ama cık, neyse ya.